Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle beraber bir taktik deneyeceğiz. Şimdi bu taktiği göreceğiz. Bir çalalım. Şimdi bir futbol sahamız açıldı. Buradan ilerliyoruz.
Bu arada ben de Süper Lig'de oynuyorum.
Bakın arkadaşlar. Tamam, biliyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle futbol oynayabiliyorsunuz böyle. Burada şu kaleye mesela bir gol atalım. Gol atalım. Şimdi top geliyor. Geldi. Şimdi de şuraya bir gol atalım. Şuraya bir atalım. Arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Size göstereceğim. Ben bunu Emir'den öğrendim. Size göstereceğim. Burada bir futbol, burada bir top resmi olacak arkadaşlar. İşte bir çalacaksınız. Ona böyle vuracaksınız. Burada bir saha açılıyor böyle. Böyle bir saha açılacak arkadaşlar. Bunu bana Emir öğretti. Ve gerçekten de doğru çıktı. Şimdi hepinize görüşürüz ve bay bay.